Bayağı bir sessizsin. Bir şey mi oldu? Mesele yine Melek'le mi ilgili?
Sancar bu yaşadıklarımız bana çok fazla. Anlıyor musun? Bende kimseye iyi gelecek bir şey kalmadı.
Doğru diyorsun ya. Vallahi doğru diyorsun. Ya korkularımı sana yükledim, meşgul ettim seni. Ya kusura bakma. Üzdüm seni. Bir daha olmayacak.
Olmayacak Sancar. Çünkü artık konuşmayacağız. Hayatında bundan bir ay önce Mavi diye biri yoktu. Yine olmasın.
Şimdi niye öyle diyorsun ki ya? Ne oldu? Biri bir şey mi dedi? Bilmeden üzdüm mü seni ha?
Beni artık kimse öyle kolay kolay üzemez Sancar. Kendini o kadar önemseme.
Sen ne diyorsun ya? Ha? Ne diyorsun sen ya? O zaman niye bağ kurduk biz?
Biz bağ falan kurmadık. Kurmamalıyız da. Çünkü bu kimseye iyi gelmeyecek Sancar. Özellikle de bana.
Mavi. Bak yapma.
Bir daha seni aramayacağım. Bugün buraya seninle vedalaşmaya geldim. Oldu mu?
Olmadı Mavi. Olmadı. Öyle kafana göre benim hayatıma girip çıkamazsın. Yeter ya, kalbimi tekmeleyip durmayın.
Kalbini mi? Söz. Bir daha olmayacak. Hoşça kal. Sancar.